Seslendirelim. Yani yerlerini okumadan. Mesakine yardım tavsiyesi iki seksen üç, yüz yetmiş yedi, iki yüz on beş. dört, sekiz virgül otuz altı, on yedi, yirmi altı, otuz, otuz sekiz, yetmiş altı, sekiz. Neymiş bu? Mesakine yardım. Diğer bir madde, mesakinin gemisini Hazreti Hızır'ın arızalandırması.
Bunu okuyun o zaman.
Onu okumak değil de özet vereyim o zaman madem ki. Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam'a takıldı. Ayette geçiyor bu kıssa. Tabi zamanımızda çok fazla bakıyor. İlla bana ledün ilminden öğreteceksin. Musa Aleyhisselam peygamber şeriat ilmini biliyor. Ledün ilmini bilmiyor. Hızır Aleyhisselam da ledün ilmini biliyor. Çok üstün bir şey. İlmi ledun. Diyor ki sen diyor benim diyor ben sana onu öğrettim dayanamazsın diyor bu sefer diyor. İsyan edersin diyor. Etmem diyor. Söz ver diyor, verdim diyor. Hadi bakalım. Şimdi birkaç hadise var da onlar biz şimdi bizim meselemize geliyoruz. Bir gemi var. Gemi <clears throat> hizmet hareketini ifade eder. Hizmet kadrosunu ifade eder. Fırtına var, ahir fitnesi. Bunlar gemileriyle fırtınada boğuşurken bir yarımadaya çıktılar. Anadolu yarımada oraya çıktılar. Hızır Aleyhisselam bu mesakinin gemisini aldı, arızalandırdı. Bu mübarek zatların gemisini. Şey dayanamadı Musa Aleyhisselam. Dedi bu böyle şey mi olur? Bu zatların gemisi nasıl şey yaparsın? Ya ben sana demedim mi dayanamazsın diye. Ha ne diyor? Ha bu sefer o, <laughs> o hissiyat da bir çıkış yapıyor. Sonra geri geliyor. Söz vermiş çünkü. Neyse daha bir derler de oralara gitmeyin, geçmeyeyim. Sonra anlatıyor. Ben diyor bu mesakinin gemisini arızalandırmasa idim. Burada bir kral var. Sağlam gemilere el koyuyor. Ondan kurtardım diyor onu. Üstad da Kastamonu arkasında buna benzer manada onları da hatta ansiklopedide koydum gibi hatırlıyorum. Böyle şeyhler, şeyler işte dini şahsiyeti, cemaati bulunan şahs, şahıslar üstada destek vereceği halde köstek veriyor. Arızalandırıyor şeyi. Kader yapıyor bunu. Kader ledun ilmi dairesindeki manada yani şeyin ledun ilmi kader, kaderin hikmetler ilmidir yani. Arızalandırıyor derken karşı çıkıyorlar onlar. Tabi üstadın üstadın hizmet hareketine biraz engel getiriyor. Biraz da epey engel getiriyor. Cemaati geniş.
Sonra düşünüyor üstad. Bu gibi kimseler bu harekete katılmak farz iken karşı çıkmaları, çıkmasalar da diyor bize diyor destek verseler ehli dünya diyecekti ki aa ne diyordu orada? O siyasi inkılapçı geliyor. Şimdi bak gelecek olan zata da siyasi inkılapçı manasında bakmak, baktırmak var orada. Deyip diyor, onlar diyor bu sefer diyor hizmeti diyor şey yapacaklar diyor. En, engelleyeceklerdi. Kader diyor bu şeyden kurtarmak için diyor, onlara diyor muhalefet ettirdi. Aynı bu işte. Hizmet hareketini en, şey yaptı, arızalandırdı. Ve diyor işte o işte İstanbul'da da bir şeyde anlatıyor. Uzun çekiyor. Ben burada kısadan söyleyelim. Bu umum nurculuk faaliyeti dairesinde geçerli bir e, ledüniyet ilmi dairesinden bir e, güzel bir hadisedir. Güzel bir ibretlik manzaradır. Ha, bu oydu. Neredeydi bu? Arızalandırması on sekiz yetmiş dokuz. Ayetler bu. on sekizinci sure yetmiş dokuzuncu ayet. Bir de ansiklopedi için diyor üç bin iki yüz yirmi yedi ile üç bin iki yüz yirmi sekizinci paragraflarda bakın diyor. Orada bir zat var galiba. Mesakin ve muhacirine muavenet ve kusurlarına bakmamak. Ayette geçiyor bu da. yirmi dördüncü sure yani Nur suresi yirmi ikinci ayet. Bir de bak dediği bir yer var. iki bin dört yüz yetmiş sekizinci paragraf. Mesakinin gemilerinden yok ganimetlerden hisseleri. sekize kırk bir, elli dokuza yedi. Gaddar zalimlerin mesakin aleyhinde gizli fısıldaşmaları localarda bu. Mesakin aleyhinde. Dar daire keyfiyetlileri hakkında ne yapalım da bu işi akamete uğratalım. Bu çok manidar, bunun açıklamasını yapmıyorum. altmış sekize yirmi dört. Evet. Fakat bundan çokların haberi yok. Ne yapalım? Haberi yoksa yok.